Merhaba, Paranoluyo'ya hoş geldiniz. Borsa İstanbul'da hep bahsettiğimiz o direnç geçildi. O direncin geçilmesiyle birlikte bir yükseliş başladı. Bu yükseliş devam eder mi? Bunu konuşacağız. Ve sonrasında da bilanço dönemindeyiz. İki tane bilançosu da iyi gelen küçük şirketten size bahsedeceğim. Şimdi önce bir şöyle bakalım borsada durum nedir diye. Bakın şöyle bir düşüş kanalı trendi içinde. Bu düşüş trendinin bozulduğu noktayı görüyorsunuz şurada. Ve sonrasında bir düzeltme yapıyor. Buna retest de diyebiliyoruz. O düşüş trendinin yakınına tekrar geliyor. Tam değmek zorunda değil. Sonra tekrar yükseliyor. Ve şurada bizim hani bu aylardır o 5 Ağustos'taki Japonya'da beklenmedik bir faiz arttırımıyla başlayan, şöyle biraz daha genel bakalım. Yatay bandın dışına çıktığımızı şu an itibariyle görüyorsunuz. Tabii ki bu neyle oldu? Bizim Merkez Bankamızın faiz indirimleriyle ve faiz indirimlerinin 250'şer baz puan şeklinde devam etmesi bekleniyor. Haziran'dan sonra 150'ye doğru inebilir diye yabancı kurumların da açıklamaları var. Ama bu gidişat durumu biraz iyileştirecektir. Neden? Çünkü şirketlerin bilançolarına baktığımız zaman kötü gelen bilançolarda çok yüksek bir faiz finansman gideri görüyoruz. Bu dönemde karları düşüren, hatta zarara sokan şirketleri büyük oranda o. Enflasyon muhasebesinde tabii ki etkisi var. Ama bu gelecekle ilgili olumlu beklentiler yaratıyor. Bu şekilde de bu yatay banttan çıktığımızı artık görüyoruz. Zaten TL bazında ucuzlamış bir borsa olduğundan aylardır bahsediyorduk. Ve buradan çıktığımız zaman yukarıya doğru daha gidebileceğimiz yol olduğunu da görüyoruz. Yani burada ilk hedef bir önceki zirve olan 11.250'ler olarak gözüküyor. Düzeltmeler olabilir. Yani burada tekrar şu banda doğru geri çekilip retest etmek isteyebilir. Ama 10.000'in altında kalmadığı sürece yönü yukarı olan bir borsadan bahsedebiliriz. Önümüzdeki birkaç ay için böyle gözüküyor durum şu anda. Önümüzdeki hafta nasıl bir hafta olur? Yani pazartesi, salı belki bir hızlı yükselişin bir düzeltmesini görebiliriz ama ben 10.200'ün altına geçeceğini artık düşünmüyorum. Tabii çok beklemediğimiz, çok olumsuz gelişmeler olmazsa Türkiye'de, çünkü ne olacağı pek belli olmuyor biliyorsunuz. Ama ekstra bir haber gelmediği sürece yönümüz yukarı, bir düzeltme alım fırsatı olarak değerlendirilmeli. Burada şu gördüğümüz direnç, uzun süre direnç olarak çalışan bölgenin de artık güçlü bir destek olarak çalışmasını bekleriz.
Bu şekilde borsanın görünümünü ve hızlı da bir tepki verdik. Yani gerçekten bir süredir belki de burada borsada pozisyon almayı bekleyen hem yerli hem yabancı belki de vardı. Zaten biz şeyi de görüyorduk, hep bahsediyordum videolarda biliyorsunuz, bir para girişi var. Para girişi derken ne kastediyoruz? Büyük kurumların alımları vardı. Ve bu büyük kurumların alımları işte bu hareketi biraz bize işaret ediyordu aslında. Bu para girişleriyle birlikte şimdi bu pozisyonlar kârda. Ama henüz daha bence başındayız. Yani bir yükseliş trendi bu şekilde başladığı zaman borsada genelde bu 1-2 ay sürüyor. Daha önce de bunun örneklerini gördük. Bu ara düzeltmeler olabilir. Ara düzeltmeler ama genelde böyle 300 puan 500 puan civarında kalıyor. Dolayısıyla olumlu bir tablo artık borsa ile ilgili konuşabiliyoruz. E, burada hisse senedi bazında hareketler var. Mutlaka ki olumlu ayrışan hisse senetleri oluyor. Bunlarla ilgili de hep örnekler vermiştik zaten. E, bu dönemde yine biraz şunu görüyoruz, onu söyleyeyim. Geçmiş dönemde çok dayak yiyen hisseler biraz bu dönemde kendine gelmeye başladı. Tabii faiz indiriminin etkisi en çok borçlu şirketlere falan yarıyor. Dolayısıyla böyle e, enteresan bir piyasa izliyoruz. Bazı kötü performans gösteren, uzun süredir kötü performans gösteren hisse senetlerinin şöyle ufak ufak hareketler yaptığını görüyoruz. Ama hani henüz hala mesela Sasa için şu an grafiğini gördüğümüz bir düşüş trendinin bittiğinden bahsetmek zor. Burada sadece ufak bir tepki bu. Daha önce de olmuş bakın, sonra düşüş devam etmiş. Dolayısıyla yine iyi hisseleri seçmek, yani çok geride kalmış, çok düşmüş diye hisse senedi seçmemek ama iyi hisseleri seçmek lazım. Sasa'da çok büyük borçluluk var. Mesela örnek verdiğimiz için neden iyi hisseler derken neyi kastettiğimi biraz açıklamaya çalışıyorum. Mesela önceki videoda bir mavi örneğini incelemiştik. Orada bilanço çok daha iyi. Dolayısıyla bu düşüşün şu tepkisini veriyor. Evet, şu an hala tepki. Bakın düşeni kırmasını bekleyeceğiz ama e, burada mavinin bu yükseliş hareketini devam ettirme ihtimali daha yüksek olduğunu ben düşünüyorum. Çünkü temel taraftan destek alıyor. Bilançoları falan hala iyi. Bir miktar belki yavaşlama göreceğiz. Sene sonu bilançosu gelmedi. Ama birçok şirkette olumlu olumsuz ayrışmaları göreceğimiz bir dönem. Hani maviden de bahsetmişken söyleyelim, 77 liranın üzerinde şu düşeni kırmasını bekliyoruz. O 77 üzerinde hareket başladıktan sonra girmekte bir daha avantaj olabilir. Çünkü burada hani çok ucuzdan 65 liradan giremediyseniz 77'ye de çok bir şey kalmamış.
O açıdan bundan sonra girecekler için de mesela mavi ile ilgili bunu söyleyebiliriz. 77 lira üzerinde çünkü düşeni kırdık diyeceğiz. Onun bir retesti olur ve sonra yukarı gider diyeceğiz. Aynı biraz önce endeks grafiğinde gördüğümüz gibi. Şimdi bugün bahsetmek istediğim bilançosu iyi gelen iki tane şirket var. Bunlar küçük şirketler. Küçük şirketlerle uyarı yapalım hani ilgili. Bunlar çok volatil olabiliyor hisse senedi fiyatları. Çünkü az sayıda hisse senedi var ya da toplam değer düşük olduğu için daha volatil hareketler görebiliyoruz. Ama temel taraftan desteği olan, yani bilançosu iyi gelen şirketlerden bahsedeceğim. Bunlardan ilki ARTMS, halı. Şimdi burada baktığımız zaman şöyle bir bilançoya bakalım. Bir kere ben bilançoya nasıl baktığımı da biraz anlatarak size bu videoda açıklamak istiyorum. Şimdi öncelikle şuna bakıyorum. Öz kaynaklarda artış var mı? Biliyorsunuz enflasyon muhasebesi var. Enflasyon muhasebesine rağmen bir artış görüyorsak bu reel bir artıştır. Öz kaynaklarda reel bir artış var. Yani bu şirketin karıyla oluyor ve değerlemeyle oluyor. Ama öz kaynakları küçülen bir şirkete daha olumsuz bakıyoruz. Bu şekilde ben bakıyorum. Şimdi burada sonra bir sonraki baktığımız adım net borçta eksi rakam görüyoruz. Ne demek bu? Yani şirketin alacaklarını ve vereceklerini netleştirdiğimiz zaman bu şirket net nakitte kalıyor. Borcu olmayan bir şirket olduğunu buradan anlıyoruz. Bu da olumlu bir şey olarak hanesine yazıyoruz. Finansal borçlar zaten küçük görüyorsunuz ama bir miktar daha küçüldüğünü görüyoruz son çeyrekte. Satışlara bakıyoruz. Satışlarda ufak bir düşüş var ama bu seneden seneye enflasyon muhasebesiyle bir düşüş. Yani aslında nominal olarak satışları artmıştır. Ancak %60, işte 50 neyse sene sonu enflasyonuyla düzeltilmiş bir rakam gördüğümüz için reel olarak %5 düştüğünü söyleyebiliyoruz. Bu bence bu dönemde çok makul, kabul edilebilir bir düşüş. Çünkü geçtiğimiz sene yani 2024 yılında birçok şirket küçüldü. Bayağı satışları falan azaldı. Burada baktığımız zaman aslında satışlarda bakın güzel bir artış da görüyoruz. Burada reel olarak düzeltilmiş satışlarda, burada da reel olarak düzeltilmiş olması gerekir diye düşünüyorum ama farklı rakamlar gözüküyor. Niye öyle? Şu an bunu tam anlayamadım. Ama biz devam edelim. Çünkü rakamlar da farklı. Bakın burada 427 milyon diyor. Burada halbuki sene sonu 1 milyar 133 Ha, bu çeyreklik satışlar, pardon. Evet, bu senelik toplam rakam. Dolayısıyla burada senelik toplam rakamda bir miktar reel düşüş görsek de çeyrekten çeyreğe aslında satışların arttığını görebiliyoruz. Onun dışında neye bakıyoruz? FAVÖK'te bir artış var. Güzel bir artış var. FAVÖK neydi? Yani şirketin finansman tarafına geçmeden önce faaliyetlerinden elde ettiği kar. Yani adım adım gidelim. Brüt karı görüyoruz. Sonra bu brüt karın içinden işte pazarlama, personel gideri vesaire düşüyor. Esas faaliyet karını görüyoruz. Sonrasında da bunun üzerine işte faizler bilmem ne geliyor. FAVÖK'ü görüyoruz. FAVÖK vergi öncesi kar. Peki ondan sonra neye bakıyoruz? Burada net parasal pozisyon kazançları görüyoruz. Enflasyon muhasebesi. Bu şirket net nakitte olduğu için eksi yazıyor bakın. Ve sonrasında da güzel bir tablo var aslında bakın. Net borçtayken artı yazmış. Net nakde geçmiş şirket eksi yazmış. Yani bu bize de aynı zamanda güzel bir eğitim oluyor bakarken. Sonrasında şunu görüyoruz. Geçen sene karı çok ufak bir miktar karı varmış. Bu sene net parasal pozisyon kaybına rağmen bu şirketin daha iyi bir kar açıkladığını görüyoruz ve çeyreklik net karda da çok güzel bir artış görüyoruz son çeyrek itibariyle. Şimdi bir de şuna bakacağız. Burada FK oranı 9, FD FAVÖK 5.24. Bunlar iyi oranlar. FK'nın hani 15'in altında, FD FAVÖK'ün de 10'un altında olduğu şirketler genelde iyi kar ediyor demektir. Kar ettiği fiyata göre iyi bir piyasa değeri var demektir. Tam olarak açıklaması aslında bu. Piyasa değeri defter değeri 1.26. Bunun da yine 1 ile 2 arasında olması güzeldir, makuldür. 1'in altında şirketler de var bu dönemde. Onlar tabii daha ucuz oluyor. Ama 1.26 bizim için gayet iyi bir oran. Burada başka neye bakabiliriz? Şuna bakalım. Piyasa değeri 2 milyar. Gördüğünüz gibi biraz önce bahsettiğim ya da kapakta yazdığımız gibi küçük bir şirket. Yani bu piyasada 2 milyarlık bir şirket gerçekten çok small cap oluyor. Burada başka ne görüyoruz? Fiili dolaşım oranı 28. Bu da ideal bir orandır. Yani çok düşük değil, çok yüksek değil. 50 ve üstü biraz fazla oluyor. O zaman şirketin sahibi bir çıkar çatışması yaşayabiliyor. Çünkü hisse oranı düşük olduğu için. Net kar marjında bir artış görüyoruz. Bakın grafiklerle de inceleyelim. FAVÖK marjında artış var. Bütün grafiklerde artış görüyoruz. Bir de kaldıraç oranında bir düşüş görüyoruz. Bu da neden? Borçluluk oranını düşürmüş şirket, net nakde geçmiş. Aslında bu da bunun düşmesi iyi bir şey. Öz kaynak karlılığında güzel bir artış görüyoruz. Ve yani temel olarak bu şirketle ilgili inceleme yapacağımız kısımlar bu kadar.
Bunun dışında takas analizine bakabiliyoruz. Bir takas analizinde kurumsal yatırımcı takasına bakıyoruz. Burada bir düşüş görüyoruz. %30'larda olan kurumsal yatırımcı takasının %5'lere kadar düştüğünü görüyoruz. Bu normalde bir hisseyle ilgili olumsuz bir sinyaldir. Olumsuz bir değerlendirmedir bizim için. Ama bakın şimdi bunun bir de olumlu tarafı var. Kurumsal yatırımcı takası o kadar düşmüş ki %5'lere düşmüş. Artık kurumsal taraftan büyük bir satış gelmeyeceğini görebiliyoruz burada. Yani bu kurumsallar alıma geçerse hisse fiyatını yukarı doğru sürebilir ama daha fazla piyasaya gelip satış baskısı yaratacak çok büyük bir mal kalmamış kurumsalda. Burada onu görebiliyoruz. Yani kurumsal yatırımcı takasındaki düşüş olumsuzdur ama bu 60'tan 50'ye düşerse olumsuzdur. Çünkü daha satacak çok mal var orada diye bakabiliriz ama burada ancak yeni bir alım gelebilir. Satış gelecek bir taraf kalmamış, alan kalmamış öyle diyebiliriz. Burada baktığımız zaman en çok payın iş yatırımda olduğunu görüyoruz. İş yatırımının son 6 aydır alımda olduğunu görüyoruz. Ziraatın de aynı şekilde en çok paya sahip burada şu an pay tutan, takas tutan aracı kurumların alımda olduğunu görüyoruz. Peki bu kurumsal yatırımcı takası neden düştü derseniz onu da şöyle bakabiliriz. Daha önce daha yüksek olanlar bir miktar çıkmışlar. Mesela info yatırımda bir çıkış görüyoruz. Yatırım fonlarında çıkış görüyoruz. Bakın şöyle göstereyim. Mesela yatırım fonları son dönemde bir miktar çıkmışlar. Şimdi birazdan teknik grafiğine de bakacağız. Fiyat hareketi nasıl olmuş ona da bakacağız. Ama bunların zaten çıkacak kısmı büyük bir miktarda çıktığını görüyoruz. Yatırım fonlarında %5 civarında bir hisse senedi kalmış. Takas ile ilgili söyleyebileceğimiz konu da bu şekilde. Şimdi tekniklere geçeceğim ya da geçelim hemen ona da bakalım. Ondan sonra diğer şirketimizi inceleyelim. Fiyat hareketi gördüğünüz gibi yeni halka arz olmuş bir şirket. Halka arz fiyatına neredeyse gelmiş. Burada halka arzdan sonra tavan tavan bir seyir olmuş. Onun sonrasında aylardır düşen bir grafik görüyoruz. Burada son bir senedir hatta diyebiliriz. Son bir senedir düşen bir grafik görüyoruz ama bu şekilde de hani pahalı olan hisse senedi fiyatı oldukça makul noktalara gelmiş. Artık bu noktada bakın şöyle bir çanak da sanki çiziyor gibi bir hali de var. Bu çanağın dibi de şurası gibi gözüküyor. Ama bunlar tabii ki hani tahmin, tam olarak bilmiyoruz. Ama şu an temel taraftan da destek aldığımız için bu hisse senedinde artık yukarı yönlü hareketler görebiliriz diye düşünüyoruz. Böyle bir tahminimiz var. Şimdi gelelim öbür ikinci hisse senedine. Onu da önce temel taraftan bir inceleyelim. Yine Yine bilançosu son dönemde iyi gelen bir şirket. Şöyle yine aynı gözle bakalım. Bakın önce öz kaynaklara bakıyoruz. Öz kaynaklarda reel bir artış olduğunu görüyoruz son çeyrekte. Net borçta ciddi bir düşüş var. Yani 5 milyar borçtan bayağı bir ciddi bir çeyrekte çok ciddi borç ödemiş bu şirket. E, onun dışında finansal borçlarda aynı şekilde düşüş görüyoruz. Satışlarda yine bu dönemde kabul edebileceğimiz seneden seneye %8 civarında bir reel düşüş. Bakın yine reel diyorum çünkü enflasyon muhasebesi olmasaydı aslında nominal olarak yükseliş görecektik. Yani dolayısıyla bu satışların aslında düştüğü anlamına gelmiyor ama enflasyona göre enflasyon kadar artmadığını gösteriyor. Öyle diyelim. Brüt kârda ufak bir yükseliş var. Esas faaliyet kârında güzel bir yükseliş var. %43. E, FAVÖK'te ufak bir artış var. Net parasal pozisyonda da bir eksi yazdığını görüyoruz. Buna rağmen güzel bir net dönem kârı görüyoruz burada. E, net dönem kârı bir önceki seneye göre %79 artmış. Bu reel bir artış. Çeyreklik net kârda yine fena olmayan bir tablo görüyoruz. Satışlarda çok ciddi bir düşüş. Bakın görmüyoruz. Fiili dolaşım oranı %27. Bu da makul, iyi bir orandır. Ve de piyasa değeri 9 milyar civarında. Bu da yine piyasamızda small cap diyebileceğimiz bir oran. FK'sı 5.88, FD FAVÖK'ü 3.69, piyasa değeri, defter değeri 0.75. Bunlar piyasamız için hani karlılığı iyi ve ucuz bir şirket olduğunu bize anlatıyor. Burada yine öz kaynak karlılığının arttığını görüyoruz. Ve de bunun da takasına şöyle bir bakalım, sonra grafiğine geçelim. Takasta kurumsal yatırımcı takasının aylardır düştüğünü görüyoruz. %84'lerden 82'lere gelmiş. Aslında çok sert bir düşüş yok ama böyle istikrarlı ufak ufak bir düşüş var. Bakalım kim satmış? Son 6 ayda en çok satan yatırım fonları olmuş. Yatırım fonlarının payı %5'e kadar düşmüş. Artık yatırım fonlarının elinde çok büyük bir mal kalmamış diye düşünebiliriz. %5'lik bir 32 milyon lot kalmış. Onun dışında en çok kim paya sahip? Ünlünün paya sahip olduğunu görüyoruz. Ünlü bir miktar paylarını şurada ama çok küçük bir miktar aslında. Bu 489 milyondan 489 600 bin lot kadar bir azalma var. Çok önemli bir şey değil bu. Ee, Evet, şöyle baktığımız zaman en çok pay da zaten ünlünün elinde. Büyük ihtimal ortaklar da ünlüyle çalışıyor. Yani %74 o tarafta olduğu için. Şimdi baktığımız zaman aslında çok büyük bir hareket görmüyoruz. Yani 6 ayda bir hareket var ama Deutsche Bank'ın, Bank of America'nın, yani yabancıların son bir ayda bu hisseden çıktığını görüyoruz. Yabancıların sattığı payı bir miktar Citibank almış ama Info ve ICBC almış. ICBC de yabancı olabilir. Daha Asya tarafından. E, Bank of America ile sanki Citibank takas yapmış gibi bir durum var gibi geldi bana. Evet. Dolayısıyla Bank of America ile Citibank'e biraz konsolide bakmak lazım. O tarafın satışı demeyelim ona. Ama Deutsche Bank'ın satışı var. Onu gördük. E, bir de teknik grafiğine bakalım. Teknik grafikte de hisse fiyatında geçen sene Temmuz ayında zirve görülmüş. Bakın o fiyat 21 liralardaymış. Şu an 13 liralarda. Yani son 6 ayda 7 ayda yarı fiyatına düşmüş diyebiliriz bu hisse içinde. Fena değil. Şöyle uzun vadeli bir dolar bazında bakmak istiyorum buna. Evet, dolar bazında uzun vadeli baktığımızda aslında çok daha yüksek 2011'lerde fiyatları gördüğünü görüyoruz. O dönemden beri bir düşüş aslında görüyoruz. Ama artık buralarında altına çok gelmeyen bir fiyat görüyoruz. Bakın dipleri yapmış artık. Yani buralar artık daha yüksek dipler olacak şekilde ve bugün içinde bu dip olabilir yani. Öyle gözüküyor. Çünkü neden? Doların da enflasyonu var. Yani şu 2019'daki 0.25 sent, 25 centlik fiyatla bugünkü aslında 30 centlik fiyat birbirine yakın. Dolarda da bir enflasyon olduğunu düşünürseniz 6 senede. Şimdi şöyle biraz daha yakından bakalım. Burada bir tepeler yapılmış ama şu an dibe daha yakınız. Yani bu grafiğin bize anlattığı bence bu diplere daha yakınız. Olacak olan olmuş, fiyat düşecekse düşmüş. Yani tehlikeli bir noktada değiliz. Ben bu grafikte bunu görüyorum. Zaten temel tarafta da biraz önce oranlara falan baktık. Şu an oldukça kelepir ucuz bir fiyatlaması var. Şimdi dolardan çıktık, TL grafiğe bakıyoruz. Orada da baktığımız zaman TL bazında da aynı dipleri görüyoruz. Bakın yükselen dipler. Ve Nadra Watson şurada mesela al demiş. Bu sınıra geldi demiş. Şu an kötü bir noktada değiliz. Bakın şuralar biraz daha o üst sınırları zorluyormuş. Şöyle günlüğe geçelim.
Günlükte de güzel bir, bakın şöyle bir taban çalışması yapmış, düşüş artık yavaşlamış, momentum güç kazanmış ve sonrasında sert bir yükseliş, tabi bilançonun da faydası olmuştur buna, yapmış ve artık yani yükselişe hazır gözüküyor. Şu an bu hisse 200 günlük hareketli ortalamasında tam olarak. Burayı geçerse, bakın şöyle bir senaryo çizelim mesela. Burayı geçerse şöyle bir retest yapmasını, sonra tekrar yukarı gitmesini bekleyebiliriz diye düşünüyorum. Bu bir tahmindir. Evet, bugün borsanın genel durumunu konuştuk. Gelen bilançolar arasından da sizin için iki tane small cap hisse senedi seçmiş oldum ve anlattım. Herkese iyi bir hafta diliyorum. Tekrar görüşmek üzere.